Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Esselamu aleyküm çok aziz ve muhterem kardeşlerim. Bugün Zilhicce ayının dokuzuncu günündeyiz. Mübarek Arafat'tayız. Yarın Müslümanların en büyük bayramını idrak edeceğiz inşallah. Şimdi bu mübarek peygamberlerin dua ettiği toprakta buraya dua etmek için geldik. Haccınızı tebrik etmek için bu mikrofonu elime aldım. Çok kısaca birkaç cümleyle uzak diyarlardan gelen bütün kardeşlerimizin haccını tebrik ediyorum ve Cenab-ı Allah cümlemizin haccını makbul eylesin inşallah. Size birkaç cümleyle haccınızı tebrik ederken ifade etmek istediğim husus şudur. Hac ibadeti elhamdülillah İslam dininin en mühim rükünlerinden biridir. Hiçbir dinde, hiçbir toplulukta hac ibadeti gibi bir ibadet yoktur. Bu ibadet her bakımdan, her yönüyle ders alınacak çok mükemmel bir ibadettir ve her Müslümanın İslam dininde hac gibi bir ibadet bulunduğu için ne kadar gurur duysa, dinimizle ne kadar iftihar etse azdır. Çünkü hac ibadeti sayılamayacak kadar çok yönden ehemmiyet arz eden bir ibadettir. Bu ibadetin asıl manası şudur. İslam dininin temeli La ilahe illallah'tır. La ilahe illallah. Cenab-ı Hak Allah'tan başka ilah yoktur. Bunun bütün yeryüzündeki sembolü Kabe-i Muazzama'dır. Bu topraklar Adem Aleyhisselam dünyaya geldiği zaman Havva validemizle buluştuğu yerdir. Daha Adem Aleyhisselam ilk defa Allah'ın birliğini ifade edip ona ibadet etmek için Kabe-i Muazzama'nın bulunduğu yere ilk ibadethaneyi bizzat Adem Aleyhisselam yapmıştır.
Ondan sonra gelen peygamberler pek çoğu bu mübarek yerde Cenab-ı Hakk'a tevhid dini üzerine ibadet etmiştir. İbrahim Aleyhisselam Kabe-i Muazzama'yı yeniden inşa etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onu putlardan, şirklerden temizledi ve asli hüviyetine getirdi. Böylece ta Adem Aleyhisselam'dan beri insanların tevhid dini üzerine Cenab-ı Hakk'a ibadet ettiği en mübarek yerlerdeyiz.